Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Assassin's Creed iki Ezio Collection'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümde oyuna bir giriş yapmıştık. Şimdi ise ailemizden alacağımız görevlerle devam ediyoruz. Ufak kardeşimiz bizden bir şey isteyecek.
What are you doing out here, Petruccio? You should be in bed.
Petruccio, dışarıda ne yapıyorsun?
I want those feathers.
Yatakta olman gerek.
What for?
Şu tüyleri istiyorum.
It's a secret.
Ne için? Bir gizem o.
If I get them for you, will you go back inside?
Eğer toplarsam geri dönecek misin?
Yes, I promise.
Evet, söz. E hadi bakalım. Çok güzel. Zaten harika bir tırmanıyorduk. Al işte. Kesin toplarız ya. Bir burada. Kaç tane? Üç tane toplu diyor. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Ee, bu arkadaş nerede? Hop, buradaymış. Ha, basitti. Hazır gelmişken şeyi de Petrucci'ye götürüp gideceğiz de. Dur şu şurayı da bir açmayı başaralım. Efsane müzik çalıyor arkadaşlar. Ya coverlarını da kendisini de çok beğenirim. Zaten çoğu oyunumda bu müzik yer almaya başladı sürekli. Benim de hoşuma giden müziklerden. Şimdi aldık. Hemen atlayalım. Bir saniye bekleteceğim arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. İstediğin kadar gör. Sen sizde işimiz yok şu anda. Bakayım seksen üç. Şuradan bir tırmanalım hemen. Ölmezsin Ezio oradan. Sen koskoca assassin olacaksın.
Here, as promised.
Söz verdiğim gibi işte burada.
Grazie, brother.
Sağ olasın kardeşim.
You still haven't told me why you want these.
I will.
Hala ne için olduğunu istemedin. Söyleyeceğim zamanı geldiğinde. Yani burada en son annemize gideriz. Kardeşim. Aa, anneme gittim.
Buongiorno, Ezio.
Selam Ezio.
Buongiorno a voi, madre. Come state?
Merhaba anneciğim, nasılsın?
Sto bene. And you?
İyiyim, sağ ol. Ya sen?
Still recovering from last night?
Hala dün geceyi mi toparlamaya çalışıyor?
I have no idea what you're talking about.
Neden bahsettiğinden bir fikrim yok.
Of course not.
Tabii ki olmaz.
Anyway, I have an errand to run.
Her neyse.
I'd like you to join me.
Gel benimle.
Con piacere.
Bana katılırsan sevinirim.
Come, it's not far from here.
Gel, bu, buradan uzak değil. Anne beni nereye sürüklüyor?
I know about your fight with Vieri.
Vieri ile olan kavganı biliyorum.
What fight?
Ne kavgası?
Per piacere, let's not play this game.
Lütfen. Bu oyun değil.
He spoke ill of us. I could not allow him to continue.
I'm sure he's having a hard time dealing with the accusations against his father.
Daha fazla konuşmayacağım.
Francesco di Pazzi is many things, and none of them good. But even I never suspected he'd be capable of murder.
What will happen to him?
I imagine there will be a trial.
Pazzilerden bahsetti annesi arkadaşlar. Pazziler, Pazzi de Pazzi, neydi adı? Alessandro de Pazzi'ydi sanırım. Onun bir katil olduğundan şüphelenemiyorum. Şüphelenmezdim dedi. Ama öyle oldu dedi. Ezio da peki ondan sonrasında ne oldu dedi.
Will father speak at it?
He'll have to. He's the one with the evidence.
Cevabını verdi ama bu konuyu babamla konuştum mu dedi.
Still, I wish there was another way.
You've nothing to fear.
Eminim başka bir yol vardı dedi.
Everyone wants justice done.
Korkmanı gerektirecek bir şey yok.
It is an unfortunate state of affairs, but it will pass.
Herkes adalet istiyor. Ama bu biraz zaman gerektirecek. O Pazzi'de yanlış hatırlamayayım, tekrar karşılaştığımızda anlayacağız. Bu geçen babamızın yanına gittiğimizde hani benim mektup götürdüğüm zaman yani dombik bir karaktersiz vardı o.
Here we are.
İşte geldik.
Hello, Leonardo.
Selam Leonardo.
Madonna Maria.
Oo, Senyor Ta.
This is my son, Ezio.
Molto onorato.
Bu benim oğlum Ezio. Tanıştığıma çok memnun oldum.
L'onore è mio.
O onur bana ait.
Let me go and fetch the paintings. I'll be right back.
Hadi içeri girin ve birkaç resme bakın. Ben geri döneceğim.
He's very talented.
Çok yetenekli biri sanırım.
Immagino.
Self-expression is vital to understanding and enjoying Life. You should find an out.
Kendine bir şeyler bulmalısın.
I have plenty of outlets.
Bunun gibi şeyler.
I meant besides vaginas.
Zaten var anne. Bahsettiğim şeyler kadın vajinası
But, uh...
Back to your house then.
değil.
Si, si.
Eve geri dönelim.
Ezio, help Leonardo, will you?
Leonardo'ya yardım eder misin Ezio? Alam. Aha, hamallık yapıyor zaten.
So Ezio, what do you do?
Hadi.
He's been working for his father.
Ah, you're to be a banker.
Babası için çalışıyordu. Ha, bankacı mısın?
For now. And you, art, was it?
Ba Şimdilik. Ya sen sanatçı falan mı?
Truth be told, it's been difficult for me to settle.
Yani açıklaması biraz zor gerçekten.
Painting is nice, but I often feel like my work lacks, I don't know, a purpose.
Resim yapmak güzel. Ama bazen başka şeyler de yapıyorum.
Does that make sense? I'd rather contribute more practically, more directly.
Anlayabiliyor musun?
Architecture, perhaps, or anatomy. I'm not content merely to capture the world.
Mimari belki de anatomi, o tarz şeyler.
I want to change it.
Oh, Leonardo, I have no doubt you'll go on to do great things.
Dünyanın seyrini değiştirmek istiyorum.
Vi ringrazio, Madonna.
Ya eminim Leonardo bu harika şeyler yapacaksın.
That's kind of you.
Zarif görüş, görünüşleriniz için teşekkür ederim adam. Yürüsek mi artık? Ben mi gideyim önden? Anasını satayım ya. Yemin ediyorum amme hizmeti yapıyoruz ya. Çık. Ne? Koşun. Madem önden beni sürüklüyorsunuz, koşun arkamdan. Buradan değil. Çık önümden bak, üstüme üstüme geliyorum bak. Ya bak üstüme üstüme geliyorsun. Şimdi ağzını burnunu kıracağım ha. Heh, bıraktım. Bitti.
Thank you for your help, son.
Sağ olasın oğlum.
Don't let me keep you from your other duties.
Diğer görevlerini unutma.
It was nice to meet you, Ezio.
Tanıştığımıza memnun oldum Ezio.
I hope our paths cross again.
Anch'io.
Umarım yolumuz tekrar kes- kesişir. Ben de öyle. Ah kız kardeşim. Canım benim.
Hey, Claudia, how are you?
Ne yapıyorsun Claudio?
Bene.
Nasılsın?
You shouldn't keep things from me.
İyi. Benden bir şey saklayamazsın.
It's Duccio.
What of him?
Duccio. Ne oldu ona?
I think he's been unfaithful.
Ta- sanıyorum
Who told you this?
The other girls.
sadakatsizin önde gideni. Kim o? Nasıl? Diğer kızlarla.
I thought they were my friends.
Harpies. You're better off without them.
Onlar onun arkadaşı olduğunu düşünüyorum.
I loved him.
No, Claudia.
Ama onu seviyorum.
You only thought you did.
He should suffer for what he's done.
Wait here.
Yaptığından ötürü acı çekmeli.
I'll go have a word with him.
Burada bekle. Ona birkaç sözüm olup geri, geri geleceğim.
Vay be, güzelim hatunun boynuzlamış Duccio. Duccio. Sen benim kız kardeşimi nasıl aldatırsın lan? İbiş. Neredesin lan? Buradan değil. Yürü. Ağzını burnunu kıracağım. Çık çık çık. Çık, çıkın oradan.
I apologize. Please let me remove myself.
Ya benden uzak durun be, gözünüzü seveyim. Bak göreve gidiyorum ben. Aa Duccio.
Duccio!
Çok güzel bu.
It's beautiful!
Nothing but the best for you.
Senden daha iyi değil.
But what of Claudia?
Ya Claudia?
I thought you'd been promised to her.
Ona söz verdin mi sanıyorum?
The father said I could do much better than an Auditore.
Altı dedelerin dairesine sahip. Aa, terbiyesiz.
Birbante! Come, let us walk a bit.
Hadi gel biraz yürüyelim.
What?
Yürümek mi?
I had something else.
Benim aklımda başka şeyler var. Aa Duccio.
Mm.
Oh, oha, oha.
Hey, Lurido Porco!
Hey, şerefsiz herif.
Ezio, my friend.
You insult my sister, parading around with this puttana.
Ay canım benim. Aa, vuramadım. Bu orospuyla mı aldattın lan kardeşimi?
What are you talking about?
I saw the gift you gave her.
Öyle dedi, kusura bakmayın.
Heard the things you said.
Ona hediye verdiğini gördüm. Dediklerini de duydum.
Maybe your sister shouldn't be so stingy with her virtù.
Belki de kardeşin
You broke her heart.
Ha!
onun kalbini kırdın.
And now I'm going to break your face.
Şimdi senin de suratını kıracağım. Aa, ağzını sıç.
You auditores all talk big, but when it comes time for action, ha!
You'll regret ever opening your mouth.
Ulan sen bana vurabileceğini mi zannediyorsun lan?
I could have taught your sister a great many things. She's lucky to have had someone like me.
Benim gibi birine sahip olduğu için çok şanlı.
Bastardo!
Ona harika şeyler yapacaktım. Şerefsiz.
Basta, mi arrendo.
Dur dur yeter.
Stay away from my sister!
Kardeşinden uzak dur lan. Vurayım lan bir daha. Ha? Bir daha vurayım mı lan? Gel buraya. Gel lan buraya. Neyse. Benim canımı sıkmayın, size de dalarım şimdi ha. Kardeşimi boynuzluyor ya. Sen kimsin lan? Altı ailesine leke süreceksin. Kardeşim neredesin? Ağzını burnunu kırdım onun. Üstüne bir daha vurdum. Neredesin sen ya? Sanırım girişi kaçırdık arkadaşlar. Senin şimdi mektuplarınla uğraşamam.
Geldim.
Ezio, come in, son.
Ezio gel oğlum.
I need these packages delivered to associates of mine in the city.
Şu o iş ortaklarımıza, şehirdeki iş ortaklarına şu mektubu ulaştır.
I also need you to retrieve a message for me from a pigeon coop not too far from here.
Va bene. I'm getting done.
Güvercin yuvası buradan uzakta değil. Oradan gönderebilirsin.
Come back here when you're finished.
Tamam baba. Sonrasında bitirdiğinde geri gel.
There are some things we need to discuss.
Seninle tartışmamız gereken, konuşmamız gereken şeyler var.
And please, my son, stay out of trouble.
Ve lütfen oğlum beladan uzak dur.
Hmm?
Ya babacığım ya, bela benim göbek adım. Ne yapabilirim? Bela beni çekiyor yani. Bak şimdi ben burada durayım. Gelecekler. Bak şu herif gelecek bana çarpacak. Hayret, şaşırdı, şaşırttınız beni. İyi, gidelim o zaman.
Isn't there a decency law that applies to just such things? State attenti! This one is a notorious scumbag. Don't give him anything.
Rönesans. Ben buradan tutabilir miyim bundan? Hayır ya. Benimki de laf arkadaşlar. Ezio ile oynuyoruz. Tutunamayacağımızı düşündük ya. Ya.
You Giovanni's kid?
Sen Giovanni'nin oğlu musun?
No, idiota. He just happens to look exactly like the man.
Hayır salak.
Give it here.
Sadece beklediğimiz adama benziyor. Onu ver onu bana.
Don't worry, boy. We're not contagious.
Endişe, endişelenme çocuk.
This time not.
En azından düşman değiliz. En azından ben değilim. Yani ben orayı düşman olarak çevirdim ama farklı bir anlamı varsa arkadaşlar düzeltebilirsiniz beni. Oh, paralar gelsin. Paralar gelsin. İleride zırh alacağız onlarla.
Here, over here.
Buradayım, buradayım, gel buraya. Dur bir aşağı inelim. Hah.
I have a delivery from...
Giovanni Auditore?
Sana bir
Yes.
Were you followed?
mektubum var. Giovanni'den mi? Evet.
No.
Takip edildin mi? Hayır.
Why would I be followed?
Neden takip edileyim ki?
Give me the package. Tell your father that they're moving tonight.
Paketi bana ver.
He should as well.
Bu akşam hareket ediyorsunuz. Babana böyle söyle.
Who's moving? What's going on here?
Kim hareket ediyor?
Wait! Come back!
Nereye? Hey geri dön.
Explain yourself!
Ak kendini anlat.
Mannaggia a te!
Heh, geleceksiniz mi? Bak ben burada bekliyorum. Vallahi geliyor ya. İlla tırmanacağım mı ya? Gel. Aa, ölmüyor da şerefsiz. Aa bu bak vurdu bir de. Daha geleceksiniz mi? Aa, orada. Ha, bug'a mı girdiniz lan? Öyle bekleyeceksiniz mi? Ha iyi bekleyin. Ben işimi görmeye gidiyorum. Tabii yaptırmayacak ama. Çok ilginç ya. Bu güvercinler nasıl acaba gideceği yeri biliyordu? Ee, ne oldu? Ha. Yani gö-, iş görevi hallettik yani. Ay Allah. Bir daha şey yapsa, dursa yerinde çok işe yarayacak Ezio da. Yerinde duramıyor işte. Hoppa. Arkadaşlar kaplamalar nasıl ama? Yağlı boya gibi maşallah. Yani bu da ya tabii şimdi şaka bir yana dönemine göre güzel oyunlardan biriydi. İlk gördüğümüzde hareketler falan, karakter dizayn falan. İlk oynadığımız zamanlar hepimizin hoşuna gitmişti tabii.
Father?
Baba, Federico.
Federico!
<gasps> Ser Ezio! Thank God.
Bay Ezio, Tanrı'ya şükür.
What happened?
Ne oldu?
Where is everyone?
They took your father and brother to the Palazzo della Signoria.
Herkes nerede? Babanızı aldılar, kardeşinizi aldılar.
Prison.
Plaz, Signora Palazzo Sarayı'nda.
My mother, my sister.
Ezio.
Annem, kız kardeşim.
Claudia.
Claudio, iyi misin?
Are you all right?
Yes, but mother...
Evet. Ama annem,
She's in shock.
annem şokta.
They...
Onlar,
When she resisted.
It's not safe here. Is there someplace you can take them?
burası artık güvenli değil.
Yes, yes, to my sisters.
Bunu onları götürebileceğim yer var mı? Evet, evet. Kız kardeşimin yanına.
Good. Do that. In the meantime, I'll go see my father.
İyi, güzel. Yap bunu. Ben babamı görmeye gidiyorum aynı zamanda.
Be careful, Messer Ezio. The guards were looking for you as well.
Dikkat edin Ezio. Gardiyanlar sizi her tarafta arıyor. Bizim babamızdan ne istediler ya? Halbuki ne kadar masum bir aileydik değil mi arkadaşlar?
I, I'm such an idiot.
Arkadaşlar bu arada siz biliyorsunuz ama ben aramıza yeni katılanlara ya da katılacak olanlara ufak bir duyuruda bulunayım. Videoları beğenip abone olmayı unutmazsanız beni çok memnun edersiniz. Atacağınız her beğeni bizim algoritmada gözükmemizi sağlayacak ve ben size daha kaliteli içerikler sunabileceğim bu sayede. Lütfen ihmal etmeyin. Çok teşekkür ediyorum şimdiden.
Hey, was that necessary?
Peki ben buradan nasıl
Now where I don't like the look of that one.
görüldük mü ya? Yok kardeşim, görülmeyiz. Görüldüyse kavgamızı da ederiz anasını satayım. Ne yapalım? Ha, kaldı mı? Gel sen de. Düşsene lan. Allah Allah. Tabii biz buradan nasıl nereye çıkacağız? O ayrı bir sorunsal. Şimdi biz buradan, ha tamam, buraya çıkalım. Tamam, çözdük. Buraya çıkalım dedik, direkt adamın gözünün önüne girdik. Yokum ben. Ay, üf. Al.
İlla şey yapacaksın değil mi? İlla dayak yemek istiyorsunuz ya. Hiç akıllanmayacak bunlar. Daha oyunun başındayız ya, başında. Bakalım babamızla ne alıp veremedikleri var arkadaşlar. Şuradan ben bu adamı indirebiliyor muyum? Bu yetenek... Sen orayı izleye dur. Floransa manzarası oradan çok güzelmiş. İzle sen izle. Ben buradan düşseydim arkadaşlar var ya, ne söverdim ama. Ama sövmek ne kelime. Öyle böyle olmazdı yani. E geldim işte. Ha.
Ezio.
Ezio.
Father.
Baba ne oldu?
Took a bit of a beating, but I'm all right.
Ufak bir kavga ama iyiyim.
What of your mother and sister?
Safe now.
Ya annen, annen kız kardeşin onlar güvende.
Annetta took them.
Yes. Wait.
Annesi mi aldı onları?
You knew this would happen?
Evet, bekle. Ne olduğunu biliyor musun?
Not the way it did, and not this soon.
Bu şekilde değil.
Doesn't matter now.
Bu şekilde de sona ermeyecek.
What do you mean?
Ne demek istiyorsun?
Explain!
There's no time. Listen closely.
Zaman yok. İyice dinle beni.
Return to the house.
Eve geri dön.
In my office is a hidden door.
Ofisimde gizli bir kapı var.
Use your talent to find it. Beyond lies a chest.
Yeteneklerini kullan ve onu bul.
Take everything you find inside. Much of it may seem strange to you, but all of it is important. Do you understand?
Yep, bunların hepsi çok önemli. Beni anlıyor musun?
Good.
İyi.
Among the contents is a letter, and with it some documents.
Evet, iyi. Orada da bir mektup var. İçinde de dokümanlar var.
I need you to take these documents to Mister Uberto.
Onları Uberto'ya ulaştırman lazım.
He was with me in the office this morning.
The Gonfaloniere, I remember.
Ben de bu sabah ofiste olan.
Now please, tell me what's happening.
Hatırlıyorum, evet.
Are the Pazzi behind this?
Lütfen ne olduğunu söyle artık.
There was a note for you at the pigeon room. It said, go, Ezio.
Go now!
Güvercin kulübesinin orada bir not görmüştüm. Neydi o? Git Ezio, git çabuk. Gidiyorum tamam. Tamam gidiyorum baba. Tamam baba gidiyorum. Baba tamam gidiyorum baba. Bak hatta ah dedim, oradan oraya zıplar mıyım dedim ama ben en iyisi çatılardan gideyim arkadaşlar. Aşağı indiğim anda başımıza bela gelebilir. Loggia dei Palazzi. Hapishane herhalde burası. Oh Ezio ya. Her yere tırmanıyorsun. Hop. Arkadaşlar burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Asıl Ezio'nun hikayesine. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.